Başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombinimiz yoktu seçim. Kasada görüşelim.
Özlem seçtiği kombin için 680 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Melike'nin yanına ışınlanıyoruz. Oo Melike, yine farklı bir tarz yapmışsın kendine.
Bir kumaş pantolon denedim. Fiyatı 280 TL. Bodysuit denedim. Bodysuit'im de 70 TL.
Bu kombini nasıl tamamlarsın peki?
Altıma sivri burun bir buti düşünüyorum.
Nasıl bir çanta seçersin?
Çantam sürpriz.
Bu arada sana bir sorum var. Dün aldığın puanlamada kafana takılan bir şey oldu mu?
Yasemin Hanım'ın puanını bir tık düşük buldum. Asla çok iyi olduğumu iddia etmiyorum. Dün ilk günümün azizliğiydi. Ama bir tık da düşük geldi açıkçası.
Kombinine karar verdin mi peki?
Evet, kesinlikle. Hadi bay bay.
Melike seçtiği kombin için 290 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de diğer kızlarımızın ne durumda olduklarına bakıyoruz. Alışverişin ne durumda Aleyna?
Sürem çok az kaldı. Hemen gözlüğümü seçtim. Kasaya da ödüyorum ve sonra alışverişime devam ediyorum. Gel.
Aleyna seçtiği gözlük için 50 lira öderken Esra aksesuar seçimine geçmiş bile.
Küpeme de baktım, sana da göstereyim. Şöyle düz bir küpe alacağım sadece. Çünkü ceketim biraz hareketli, çizmem de hareketli olacağı için takıyı sadece küpe olarak kullanacağım. Merhabalar. Hemen ödememi yapayım kasaya yakınken. Şunu alacağım beyefendi. 35 TL hemen ödememi yapıyorum.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Ayakkabı çanta almaya gidiyoruz. Hadi koşalım.
Esra ayakkabısını seçmeye giderken biz de Elisa'nın yanında alıyoruz soluğu. Hayrola Elisa, cam mı siliyorsun?
Abi yapamayacağımı söyledi, bir dakika. <laughs> Abi. Abi yapacağım, dur.
Beyefendi yaptığın işi pek beğenmedi sanırım.
Şimdi abiler beni çeksin.
İzle de öğren işte Elisa.
Terminator gibi yemin ederim. Bak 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 şekile bak. Oo. Çok iyi değil mi yalnız? Stres attım şu an. Abi sen nerelisin?
Las Vegas.
Las Vegas.
İddiaya girdik ama kaybettik.
Kaybettim olsun.
Yapamasan da öğrenmiş oldun.
Podyumda kazanıyoruz, hayatta kaybediyoruz abi.
Yeni bir kombin denedin sanırım sen de.
İkinci kombini de yaptım geldim ama biraz altındaki bol gibi depodan bulup getirecekler. O ara biraz denemek istedim hemen üzerime. Böyle bir kombin. Belki altıma bir deri tayt da yapabilirim.
Pantolonunun fiyatı ne kadarmış?
Pantolonun fiyatı 300 TL.
Bu arada Aleyna'nın Melike'ye yakın davranmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Yakın olmasını stratejik bulmuyorum. Ben ilk baş Melike'ye yakın davrandıktan sonra Aleyna da yakınlaştı.
Başka bir kombinin var mı peki?
Başka kombinim yok. Karar vereceğiz. Kasada görüşeceğiz.
Sen kasaya geçerken biz de Melike'nin seçtiği aksesuarları inceliyoruz.
Bir tane küpe beğendim dış ses. Şöyle bir şey. Zaten takı konusunda çok yeteneksizim. <laughs> Garantiye alayım en iyisi. Şunu alayım.
Kararını verdin mi?
Evet, alacağım bunu.
Hadi kasaya gidelim o zaman.
Melike seçtiği küpeler için 5 lira indirim alarak 10 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu. Neler aldın Aleyna?
Çok güzel bir eldiven ve bir body aldım. Çok beğendim. Toplamda 150 TL dediniz değil mi? 150 TL ödüyorum. Hemen çantama atıyorum. Bir 5 dakika falan sürem var. Çantamı alıyorum ve bitiriyorum. Alayım. Teşekkür ederim. Dış ses fişimi de rica edeyim. Ayakkabıcıya git geliyorum. Hadi bay bay.
Ayakkabıcıda Eda'ya rastlıyoruz. Yine iki farklı model arasında kaldın sanırım Eda.
Bu birazcık daha kalın topuklu ve dökümlü bir çizme. Bu ise daha farklı stiletto dediğimiz çizmeden dış sesçi. Ve gümüş zımbalar da ona sporluk katıyor. Üstümdeki ceket farkındaysan biraz bol böyle salaş bir ceketti. Bu zımbalar da ona arkadaş olur. Çorabımla da ayrı bir ahenk kattı.
Çantanı da görelim mi?
Gümüş, siyah deri bir çanta.
Bu arada sana bir sorum var Eda.
Oturabilir miyim dış sesçi?
Otur tabii, uzun uzun anlatırsın. Melike'nin seninle ilgili söylediklerini duymak istersin sanırım.
En mesafeli olduğum Eda ve Esra olabilir.
Bizden zaten herkes çekinir, bir saygı duruşuna geçer, ceketini ilikler, öyle konuşur.
Gelir gelmez bana saçma bir şekilde bir saldırı yaptılar. Çok yersiz buluyorum.
Biz çünkü gerektiği zaman çat diye insanlara cevabını vermekten çekinmeyen insanlarız Esra ve Eda olarak.
Çizmelerine karar verdin mi peki?
Kararımı verdim dış sesçim. Kasada görüşelim. Bay bay.
Eda seçtiği çizme ve ayakkabı için doya doya modaya özel indirim alarak sadece 100 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Elisa'nın yanında alıyoruz soluğu.
Hemen takılarımı almaya geldik dış ses.
Neler almayı planlıyorsun?
Biraz halka bir küpe istiyorum. Abi mesela şu olabilir.
Hiç farklı küpe denediğini görmedim bu arada.
Aslında deniyorum. Genelde cuma günleri değişik küpeler deniyorum.
Halka küpe dışında bir şey alacak mısın peki?
Gözlük bakacağım.
Önce küpeyi ödeyip çıkalım o halde.
Ne kadar abi? Bana ne kadar? Tamam, çok teşekkür ederim. Buradan da indirimi kaptım dış ses.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Hemen hızlıca diğer mağazaya.
Deri ceket ve deri mont şıklığındaki alışverişimiz devam ederken bu kez Aleyna'nın yanındayız. Çantanı seçtin mi Aleyna?
Evet dış ses, sana da göstermek istedim. Güzel tatlı bir çanta. Hem küçük hem de kombinime daha uygun. Deri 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 şıklığıyım ben bugün. Şimdi 50 TL param var. Gördün mü?
Doya doya modaya da Aleyna'nın özel.
Ya gördün mü, gördün mü dış ses?
Neredeyse bedava değil mi? Doya doya modaya özel indirimden faydalanan Aleyna alışverişine devam ederken biz de Özlem'in yanında alıyoruz soluğu.
Aksesuarcıya koştum, küpe bakıyorum.
Nasıl bir küpe arıyorsun?
Çok fazla bütçem kalmadı. Şöyle tek taş bakıyorum ya da belki halka küpe olabilir. Bakıyorum, göz gezdiriyorum dış sesçim.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz.
Ben küpeyi alayım hemen.
Şimdi nereye gidiyorsun?
Aksesuarımızı da aldık. Çanta ve ayakkabı almaya gidiyoruz. 15 TL ödedik aksesuara.
Gidelim o halde.
Hadi gidelim.
Deri ceket ve deri mont şıklığı için Bakırköy'ün altını üstüne getiren yarışmacılarımızdan Esra'nın yanına geliyoruz bu kez.
Evet, Star Esra ayakkabısını ve çantasını alıp alışverişini sonlandıracak. Burada ben geçen geldiğimde bir çizme görmüştüm. Böyle taşlı bir çizme. Ona bakmak istiyorum. Çizmeyi hemen Hemen göstereyim ya. Çok wow bir çizme değil mi ya? Bayıldım. Bu çizmeyi başka buradan alan kişi var mı bizim kızlardan? Kim aldı acaba?
Eda Hanım aldı.
Eda mı? Şaka mı bu? Şu an gerçekten inanamıyorum. Emin misiniz?
Kendisinden 5 dakika önce aldı.
5 dakika önce. Ya ben bu çizmeyi geçenlerde buraya ayakkabı denemeye geldiğimde görmüştüm ve çok beğenmiştim. Dedim ki bir çizme konsepti olursa burada bu ayakkabı çizme durursa bunu alırım. Eda'ya da bugün söylemiştim ve Eda bunu bile bile gerçekten bu çizmeyi mi aldı? Eda'cığım podyumda sana bunun hesabını soracağım tabii ki de. Hemen çizmemi denemek istiyorum izninle.
Hadi dene bakalım.
Evet, Eda ile aynı olan çizmelerimi denedim ve zaten kafamdaki buydu, bu çizmeydi. Buna göre alışverişimi yaptım. Eğer bu olmasaydı da bitmiş olsaydı da dümdüz siyah bir şey alacaktım.
Çizmene karar verdin mi?
Ben çizmeme karar verdim. Hemen buradan çantamı da seçiyorum. Kasada seninle görüşelim. Hoşça kal. Çantamızı da hemen aldık, attık. 100 TL'm kaldı sadece. Olur mu?
O zaman hiç sormayalım. Siz o yüzden 100 TL yapın.
Alışverişin nasıl geçti Esra?
Çok eğlenceli bir alışveriş geçirdim. İstediğim bütün parçaları buldum. Eksik parçam yok. Sürem de yettiğine göre ne yapalım? Fişimizi alalım. Çok teşekkür ederim. Hemen kızların yanına buluşma noktasına gidelim. Hadi hoşçakalın. Bye bye.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Melike'nin yanına ışınlanıyoruz.
Ben bir gözlük beğendim. Hızlıca bunu alacağım. Ne kadardı acaba? 100 yapalım lütfen. Başka hiçbir param yok. Ayakkabı almam lazım. Tamam, 120 yapalım en son. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Süren azalıyor bu arada.
Hadi koşalım. Haydi.
Sen eksiklerini tamamlarken biz de Özlem'in denediği çizmeyi inceliyoruz. Alışverişin ne durumda Özlem?
Ayakkabı deniyorum dış sesçim.
Fiyatı ne kadarmış?
789 TL'ymiş dış sesçim.
Kararını verdin mi peki?
Bir ayakkabı daha deneyeceğim, ondan sonra kasada görüşelim dış sesçim.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde.